Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dream League Soccer oynuyoruz. Şu efsane gole bakar mısınız? Ronaldo <coughs> efsane gol attı. Bu şu anda ligde bu şu anda rakip takım ikinci, ben birinciyim. Biliyorum çok kolay oluyor ama diğer ligleri böyle oynayıp yüksele yüksele daha zor olacak arkadaşlar. Diğer liglerde böyle Bayern Münih, Dortmund falan olacak. Yani çok zor olacak. Şu reklam bitsin geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar kameramı çok saçma bir yere koydum. Ben kamerayı en iyisi kaldırayım. Böyle daha iyi. Şöyle verdik pasımıza. Verdik Ronaldo. Aldım. Arkadaşlar gidiyorum ve gol. Hayır be. Ronaldo bu maça kaç gol attı? 2. Az önceki maçta 5. <laughs> Hatta 6. Yok 5 tane 5. Ben bayağı gol atıyorum. Ay. Boom. Nice Smith aldı. Çekti topu şöyle. Ronaldo'ya pas vermeyen Diouf hat-trick istiyor hocam. Hocam. Taçı kim yapıyor? Ya adam. Hocam. Nereye vereyim? Ha şurası bomboş çıktı. O'Connor. O'Connor topu kaybetti. Ataklar. Kontra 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 geliyor. Rakipten aldık. Yardım çok işe yarıyor ya. Ben severim yardımı. Şöyle verdim. Nice Smith. Orta. <laughs> Ne biçim ortaydı kardeşim. Sane. Bomboş gördüm Sane'yi. Aa top kaybetti. Aa. Oo arkadaşlar bu aralar uzaktan çok iyi gol atıyorum. Sane de çok iyi böyle gol sevinci yapıyor. Çok iyi. Güzel gol Sane. Benim en sevdiğim gollerden biri çünkü böyle tam çok yakın mesafe değil. Sonra en köşeye doğru 90'a. Yani en sevdiğim gollerden. Pas geldi. Diouf, Diouf, Diouf. Mama Biram Diouf. Verdi pasını Cristiano Santos Ronaldo. Faul. Topu kaybedeyim. Ah. Ben faul istiyordum ya. Ronaldo ilk free kick olacaktı. Kim sakat lan? Sizi mallar. Ronaldo sakatken oynayabilir mi ki?
Lan Ronaldo'yu sakatladınız. Hoca faul vermedi. Avantaj verdi. Avantaj verme hoca ya. Ronaldo sakatken ben Ronaldo'yu çıkartmam lazım. Sakat olduğu için bayağı yoruldu. Mir geldi oyuna. Ronaldo oyunda. Aa bak sakat sakat şey. <clears throat> Aptallar. Ama zaten son dakikaydı ya. Ah. Mir oyuna 100 yıllar sonra giriyor. Mir de o da çok iyiydi. Mir satsam mı ya? Neden Mir satayım? Hocam ya. Böyle bir şey yok. Mir de sakat değil değil mi? Tamam. Ronaldo aşağıda şurada sakat duruyor. Aa, Wilson da sakattı. Ya böyle bir şey yok ya. Sana. Sen çok sinirli bundan. İçeriye verdi pasını. Yapmayın yapmayın. Ronaldo sakat olduğu için. Hadi onun içine onun için bir gol daha. Hayır top. Hoca bitirme. Hoca bitirme. Hoca bitirme. Hoca bitirme ya. Bitirecek. Ah. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Mir. Son şut. Ya ama ben çekmem. Of. Püh, kafana tüküreyim seni. Daha iki değişiklik hakkım var ama Ronaldo sakat olması üzdü be. Ve maç burada biter. Ronaldo yine de iki gol attı, çıktı maçtan. Bitti. Mama Biram Diouf maçın adamı. Onlar üçüncüye düştü, iyiydi. Nasıl daha üçüncüye düştüler ya? 6-0 yendik. Şu Huesca var ya, Funhal'a karşı 2-2 berabere kalmış. Onlar ikinci normalde. Kupa maçı gelecek, dur. Bir şey oldu. Oyuncu oluştur falan gelmiş. Altınım çok az ki artık Ronaldo aldık. 3. Küme maçlarında en az 4 oyun kazan. 3 küme maçlarında altın ayakkabı kazan. 12 gol Cristiano Ronaldo tarafından atıldı. Yani yapıldı mı bu? Altın ayakkabı nasıl kazanıyor ki? 3 küme maç. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar 0 gol yedik, 22 attık, öyle bir şey yok ya. Neyse arkadaşlar. Diğer maça.
Ha, Ronaldo. 110 altın istiyor. Yapmayacağım. Yapmayacağım, hayır. Şöyle bir şey yapacağım. Ronaldo yukarıda görünsün şöyle. Biri nereye gitti? Evet. Arkadaşlar bu maçın sonucunu göstereyim. Geliyorum. Kolay maç. Hatta arkadaşlar bu maçta şu anda gol atamadım. Videoyu açayım dedim. Gol olur dedim. Bu videoda son maçımız olacak. Arkadaşlar böyle ben normalde bu videoda bir sürü maç yapacağım. Bir sürü maç yapıp şey yapacaktım. Gösterecektim sonuçların hepsini. <laughs> Video açtım hemen gol. İşte ama boş ver abi, o kadar maç yapasım yok. Bakayım. Vay. Alırsın. Bu arada videoyu açtım, neler oluyor. Şuraya verdim. Ah be, o geçseydi 2-0'dı. Aldım. Sonra iyi oynuyor. Böyle gol atıcı değil. Az önce gol attı ama yine de o kadar fazla gol atıcı değil ama ah, şey iyi top çalıyor. Bayağı iyi. Aldım onu. Verdim. Veremedim. Şimdi senin kafanı vereceğim. Ya neyse. Ronaldo arkadaşlar sakat, maça sokamıyorum. 110 altın verebilirim. Görmüştünüz aslında zaten değil mi? Yani görmüştünüz. Ben bu reklamı neden gösteriyorum? Evet arkadaşlar. Geldik. Çok mutsuzum be. Ronaldo. Sakat. Wilson da sakat. Çok sakatlamaya başladılar. Ben kayayım mı? Sakatlarsam mutlu olurum çünkü. Bu takım mı? Ha, bundan önceki takım Ronaldo'yu sakatlamıştı. Sane koşuyor. Lan bunu öyle vermeyecektim. O çok güzel atak olacaktı. Sane orada bomboş koşuyordu. Ah! Sane koşuyor. Sane koşmuyor. Sen atacak ya. Sane atmak istiyor. İkinci gol Sane. Sane orada öyle bir kaydılar ki. Bir dakika. Sane orada kaydılar. Yere düştüm ki. Yok, bir şey olmamış. Rakip Sane'ye kaymıştı. Eğer bir şey olsaydı Sane de sakat olurdu. En iyi oyuncuların maşallah. Oyun bile bile sakat yapıyor galiba.
Aldım. Arkadaşlar o 10 aboneye ulaşmak üzereyiz. O yüzden abone olup like atmayı unutmayın. 10 abone olalım. Ah şöyle. Ve bum. Gidiyoruz. Bum. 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 Lan. Aa, yeter. 2 saattir gol atamıyoruz ya. Artık bir girsin şunlar. Ya, aa, gol. Oh be. 2 saattir gol olmuyordu. Ronaldo gitti ya. Ronaldo oyunda değil ya. Ronaldo çok mutsuz maçları oynayamıyor. Şu gol. Yani aldım. Şöyle verdim. Aa! Hiçbir şey yok ya. Sakatlansın. Sakat. Aslında bu takım bize bir zararı. Şuraya gidecek. Şuraya verecek. Şuraya. Hayır. <laughs> Çok belli bu oyunda ama nereye vereceği. O çok kolay oluyor. Yay. Bak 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 bak. Oradan alıyorum topu. Hakem de gidiyor. Hakem koşuyor bak sol tarafta. Siyah siyah. Nasıl koşuyor öyle? Çok iyi. Aldım topu. Aldım topu. Verdim pasımı. Veremedim pasımı. Verdim pasımı. Koş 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 bebeğim sana. Sana koşman lazımdı ilk baştan. Aa, top aldığını hiç bilmiyordum. Topa dokunduğunu hiç bilmiyordum arkadaşlar. Diouf 2 gol mü attı? Yok, Mir ve Diouf falan. Hadi bir gol daha gelir mi? 4-0 gelsin. Aferin. Çok çok efsaneydi. Şuradan koşacağım. Abi. Abi. Nasıl alamadık? Lan. Bak çıldıracağım ha. Kayıyorum. O, burada efsane bir kart. Tamam ama ya. Gol oldu şimdi. Oha. Of. Adam defans. Öyle bir defans mı yapılır? Maç bitiyor böylece. Ona bakmam lazım. Öyle bir defans yok. Kaleci Muslera sen adamsın. Bakın bakın defansa bak defansa. Gidiyoruz. Şut abi değil. Göstermiyor. Neyse. Gel maçımız Blackburn'un diyor. Şuna bakıyorum.
Evet arkadaşlar. Bu arada o ses bana geliyor. Hey. Bonus 64 geldi. Gelsin o yukarı. Gelsin gelsin. Hadi be. Şey olacak zannettim. De Gea. Ben Muslera'yı aldım. Muslera dayı. De Gea daha iyi aslında. Hey. Blackburn'a karşı değilmiş. Napoli. Neden öyle gözüküyor? 3 küme maçlarında en az 4 oyun kazan. Okay. Aa, burada elit kupa. Yok. Genç elit kümesi ve üzeri. Tamam. Bütün maçlarımızı gösterelim arkadaşlar. Nerede abicim? Neden yok abi? Tablo tamam. Takım istatistikleri. Turnuva istatistikleri. Mesela Ronaldo hala birinci. Maşallah. Diouf'ta asistlerde birinci. Ama istediğim yok. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bye bye.